Ne kadar büyüklüğünde olacak?
Mustafa Güleç, emekli imam hatip. Kısmet nasip oldu bu mahallemize, 15 Temmuz mahallemize. Belediye Başkanımız Sayın Kaymakamımız Müftü Bey'in bizlere bu protokolü layık gördüklerinden dolayı kısmet nasip oldu. Ben de yönetim kurulu arkadaşlarımla beraber bu cami inşa etmeye kalkıştık. Hani dedik ki cami yapmamızdan gayemiz şuydu, mahallemizin şu anda eksiği olan bir yerdi. Bu vesileyle de bunu yapmaya kalktık. Düşüncemiz şuydu, randevusuz girilen bir yer. Herhangi bir eve, alo ben sizin eve gelebilir miyim deyip de randevu almaktansa camiler randevusuz yer olduğu için biz de bunu büyüklerimizin izin müsaadeleriyle başladık. Allah hepinizden razı olsun. Saygılarımı sunarım. Buraya kadar zahmet ettiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Kaç kişilik olacak? Kaç metrekare olacak?
Camimiz inşallah iki bodrumdan oluşacak. Bodrumlarımızda sosyal tesisler bulunduracağız. 4-6 yaş Kur'an kursumuz, kütüphanemiz, taziye evimiz, mahallemiz, etüt merkezimiz, öğrencilere ders çalışılacak alanlar, yaşlılarımızın boş zamanlarını değerlendirebilecekleri çay ocağı, oturma alanları oluşacak inşallah. Mahallemizin taziye evi ihtiyacı da var. Büyük bir mahalle burası. Onun üstüne de Hacı Camimizin büyüklüğünde 800 metrekare, 1100 kişilik bir cami oturtacağız inşallah.
Allah hayırlı eylesin inşallah.
واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى صراط المستقيم، واعف عنا يا رحيم، واعف عنا يا كريم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا Bütün İslam alemini her türlü kötülüklerden muhafaza eyle. İlahi Ya Rabbi, bizleri sana gerçek anlamda kul olabilmeyi Hz. Muhammed
Sevgili Besni kardeşlerim, milletvekillerim, Kaymakam Bey, Başkanım, hepsine teşekkür ediyorum. Saygıdeğer Besniler, biz istersek Allah'ın izniyle 10 tane cami yaparız. Çok özür dilerim. Ben bir marangoz parçasıyım. İmkanım dahilinde kısa bir şeyde bulundum. Dua ve desteklerinizi bekliyorum inşallah. Bazı arkadaşlarımız okul istiyorlar mesela. Allah izin verirse onu da yapacağız. Biz Besni'liyiz.